Spoiler Arda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, maalesef Çukur'umuz final yaptı arkadaşlar. Çukur'un final bölümü, yani Çukur'un final bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Evet, Çukur final oldu ve bitti arkadaşlar. Çukur dizisi arkadaşlar. Diğer videolarda size söylemiştim arkadaşlar. Çukur biterse ben de Spoiler Arda YouTube kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. YouTube kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Spoiler Arda YouTube kanalımı arkadaşlar. Kendime yepyeni bir şimdilik değil arkadaşlar ama çok yakında arkadaşlar kendime yepyeni bir YouTube kanalı açacağım arkadaşlar. Yepyeni bir analiz YouTube kanalı açacağım arkadaşlar. Bu sefer de YouTube'da işte canlı yayınlar çekeceğiz. Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne analizi çekeceğiz yeni YouTube kanalımızda. Arkadaşlar size bir diğer videoda diğer Çukur'un video analizler, yani Çukur'un video analizlerde de demiştim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Çukur final biterse, hatta Çukur'un final bölümümüzde arkadaşlar Çukur'un şeyine gittiler arkadaşlar. Çukur'un duvarında 3 kuruş yazmıştı. 3 kuruş arkadaşlar. Şimdi onu da Çukur TV yani Çukur TV YouTube kanalı katmış. Size şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çukur TV YouTube kanalı genelde Çukur'un YouTube şeylerini kullanıyor. İşte Çukur'un kamera arkası görüntülerini kaçıyor bu Çukur TV YouTube kanalı arkadaşlar. Ama şimdi bir şey katmış işte, bir tane dizi gelecekmiş yakında arkadaşlar. Bir tane dizi gelecekmiş yakında arkadaşlar. Size diğer videoda da demiştim. Çukur'un analiz videolarında demiştim arkadaşlar. Yeni dizinin adı da hatta Çukur'un aynı ekibi olacak arkadaşlar. Çukur'un aynı ekibi olacakmış ama değişik ekipler, değişik oyuncular da olacak tabi. Yani işte ne bileyim işte Cumali Koçovalı, gerçek adı Necip Memili belki de olmayacak ama Fox TV'de oynayan Mucize Doktor dizisindeki Ali Vefa, yani gerçek adı Taner Ölmez ve Yamaç Koçovalı'nın ve Çukur'daki Yamaç Koçovalı'nın adı Aras Bulut İynemli ve Taner Ve Taner Ölmez transfer oldu. Bu yeni dizinin adı 3 Kuruş arkadaşlar. Taner Ölmez ve Aras Bulut İynemli transfer oldu bu diziye arkadaşlar. Evet, bence bu ikisi çok güzel bir karakter, yani bir rol çevirirler arkadaşlar. Şu anda o yeni dizinin ilk tanıtımı, ilk fragman bir tanıtımı gelmedi arkadaşlar. Henüz bir bilgi yok ama dizinin adı belli oldu. 3 Kuruş olacakmış. Burada yazıyor zaten. Taner Ölmez yani Ali Vefa Mucize Doktor'da oynuyordu Fox TV kanalında. Evet, ve Çukur'umuzdaki oynayan en sevdiğim karakter Yamaç Koçovalı, yani gerçek adı Aras Bulut İynemli ve Taner Ölmez canlandıracak. Yani şimdilik o ikisi transfer oldu. Aras Bulut İynemli ve Taner Ölmez transfer oldu diziye arkadaşlar. Evet. Yani çok güzel bir dizi bizlere bekliyor. Şimdi Çukur'dan bahsedelim arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar tüm arkadaşlar burada tüm beni takip edenlere sesleniyorum. Bu benim son videom arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı da kapatacağım. Spoiler Arda diziyi yepyeni bir Instagram hesabı da açacağım ve yepyeni bir YouTube kanalı da açacağım arkadaşlar. Evet. Çukurumuzun final bölümümüz, bence Çukur'un bu final bölümümüz arkadaşlar hoşuma gitti. İşte size dediğim gibi konuk oyuncuları gördük. İşte Sena'yı gördük. Yamaç arkadaşlar. İdris Koçovalı'yı gördük. Ve Karavan ve Karaman'ı gördük ve Selim'i gördük. Kemal'i gördük arkadaşlar. Onlar hepsi konuk oyunculardı arkadaşlar. Sadece bir küçük bir konuk oyuncu olarak diziye geldiler ve izledik. Hatta arkadaşlar Çukur'un bir sahnesinde işte Yamaç'ın yaşlandığı halini gördük arkadaşlar ve Aliço da vardı. Aliço'nun yaşlandığı ve büyük bir aile sofra, güzel bir yemeği gördük ve Cumali amca ve Şehran Çukur'umuza veda etti. İyi oldu. Arkadaşlar diyeceklerim şu, evet, bu şu anda bu benim son videom arkadaşlar.
Hoşça kalın diyorum. Bu videoya da like atın. Burada tüm bu videoyu izleyenler arkadaşlar, hoşça kalın. Dizimiz yakında, 3 kuruş dizimiz yakında arkadaşlar. Evet, kamera döndü, kusura bakmayın. Evet, 3 kuruş analizini çekeceğim yepyeni YouTube kanalımda arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.